Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Zülbiye'nin Örgü kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese, hepimize sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize besbereket versin. Evet değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Bugün yine güzel bir modelle sizlerleyim. Şöyle yeşil, krem rengi ipim var. İki renk kullanarak yapacağım modelimi. Birlikte işleyeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Zincirimizi model yapımı olacağı için, model anlatımı olacağı için göz kararı bir zincir çekiyoruz ve zincirden sonra model kurulumunu birlikte işliyoruz inşallah. Evet değerli takipçilerim, yani 40 kadar ipin kalınlığı, inceliği önemli tabii ki. Zincirimiz 40 zincir, 45, 50'ye kadar şeyi var tabii ki. Dediğim gibi ipin inceliği, kalınlığı önemli. Çok kolay, çok kibar bir model. Bu modelden çanta da ören var. Yani yelek, kazak, süveter, istediğinizi, yakıştırdığınızı örebilirsiniz. Evet, şimdi modelimizin kurulumuna başlıyoruz. İlk baş olduğu gibi ben kenar yapmak istiyorum. İki tane kenar içi, iki trabzan işliyoruz. Ve hemen şöyle 1, 2, 3 olarak şöyle bir üçlü trabzan doladım. Hemen yanına alt kısmına trabzan olarak da işleyebilirsiniz. Ben model çıkartımı olacağı için hemen başlamak istediğim için iki zincir aynı yere 1, 2. Şöyle bakın. Devam ediyoruz. Hemen iki defa doladım ve hemen yanına şöyle battım. 1, 2, 3.
Doladım. Hemen şöyle ikili trabzan ve iki zincir. Aynı yere bakın şöyle ve iki defa doladım. Şöyle gergin olmaması içi biraz aralık. İki tane atladım diyeyim. Kurulumda böyle ama modelin kendisi böyle değil. Doladım. 1 2 1 2 zincir 1 2 doladım. İki defa 1 2 hemen yanına 1 2. Çok kolay. Yeni yani örgü tığ işi öğrenmek istiyorum, örmek istiyorum diyenler gayet kolaylıkla örebilirler. 3 tane aralık bıraktım. Şöyle 1 2. Tek renkte yapabilirsiniz ama ben iki renk yapmak istedim. Modellerimde değişiklik yapmak istedim. Tek renk, iki renk istediğiniz şekilde örebilirsiniz. Yani size kalmış bir şey. Hoşunuza gidecek bir şekilde. Evet, devam ediyoruz. Kenar Çevirdim. Şöyle arka kısmından da aynı şekilde. Bu kenara geldiği için ben şöyle, pardon yanlış oldu. Bu taraf ön kısım olacağı için şöyle yapacağım. Evet. Hemen 1 2 1 2, tekrar 1 2 ve bakın şöyle dolandım, çektim, kapattım. 1 2 1 2 zincir, 1 2 2 doladım ve bakın şöyle doladım iki defa, şöyle arasından geçtim. İkili trabzanları ön iki taraflı olarak örebiliyoruz. Ama kabartmalı tarafı, yani üçlü dolama tarafı ön kısımdan devam ettiriyoruz.
Ve kenar. Şimdi şöyle bakın, modelimi şöyle krem rengini takıyorum. İki renk hoşuma gitti. Böyle yapmak istedim. Şöyle batalım. Gördüğünüz gibi yeşil modeli nasıl işlediysem bu da aynı şekilde. Yeşil ipim biraz kalınca şöyle arasından geçtim. 1, 2, bakın şöyle. 2 zincir, aynı yere batıyoruz. 1, 2 doluyoruz. Şöyle aradan geçiyoruz. Şöyle çevirdiğimiz zaman da şu işlemi yine ön taraftan devam ediyoruz. Şurası fark etmiyor ama burası ön kısımdan devam etmemiz gerekiyor. Bu modelin çok çeşitleri var.
Evet, dönüyoruz. Aynen devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bir iki zincir, aynı yere 2 dolama, 2 zincir, ikili trabzan, 2 doladım. Şöyle yelek, battaniye, süveter dilediğinizi örebilirsiniz. Bugün dışarısı sessiz. Çok şükür. Apartmanın içinde komşulardan ses var ama sokak sessiz, çok şükür. Sessiz bir şekilde bugün çekiyorum videomu. Yine geliyor ama ufak tefek sesler. Evet arkadaşlar, arka kısmını çevirdim. 2 zincir, 2 trabzan. Bu modelin benzer bir modelini de yaptım.
Çok amaçlı bir model. Her şekilde yani herkesin örebileceği bir model. Evet arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız, videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız videolarımı takip edin. Kanalımı takip edin. Full izlenirse çok sevinirim. Zilinizi açık bırakırsanız benim videolarımdan haberdar olursunuz. Bu güzel modelleri ilk siz görürsünüz. Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi sizlerle birlikte çıkardığımız modelimiz böyle oldu. Ben çok beğendim, keyifle de ördüm. Umarım sizler de beğenirsiniz, beğenmişsinizdir. Bu şahane videodan, modelden faydalanmak isterseniz, kanalıma abone değilseniz, eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abonelik çok önemli. Beğeniler, abonelik. Kanalımda bütün beğeniler tamamen ücretsizdir kanalım. Ücretli bir şey yok yani. Sizler de faydalanın diye ücretli bir şey yok yani. Bu güzel modelleri yapmak isteyen arkadaşlar yapabilirler. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın. Kanalımı takip etmeye devam edin ki bu güzel modelleri ilk siz göresiniz. Devamını gelmesini istiyorsanız videolarımın abone olmayı unutmayın. Evet değerli takipçilerim, çok kıymetli arkadaşlarım, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.